Hazır o yürekliliğiyle Doğu'nun incisi Ağrı'dan hepinize sevgi ve selamlarımı iletiyorum. Efendim tabii e, Ağrı'ya inişimizi, Ağrı'da görüntülerimizi, Ağrı'da yaşadıklarımızı ayrıca aktaracağım. Ama bugün yine Ağrı'da bize ev sahipliği yapan, İstanbul'da yola çıkıp o ilk adımı elimizi tutarak buralara kadar getiren Beşiktaş Belediyesi'nin Sayın Avukatı ve e, Belediye Başkanı Murat Hazinedar oldu işte en sonunda. E, e, <laughs>
Aslında ikisi de doğru. Avukatlıkta da vekalet hukukuyla görev yapıyoruz. Ee, belediye başkanlığında da vekalet hukukuyla görev yapıyoruz. Ee, şeyde de e, geçenlerde e, bizim avukatlık ofisinden arkadaşlar aradı. E, hakim e, ve noter bir işlem için vekaletnamenin beş yıldan eski olması nedeniyle yenilenmesini istemiş. Yine bizi, biz de beş yılına seçildik. Şimdi üçüncü yılındayız. İşte burada İstanbul'dan, e, Beşiktaş'tan Ağrı'da helallik arıyoruz. Diyarbakır'da helallik aradık. Konya'da helallik aradık. Yozgat'ta helallik aradık. Yani Allah'ın rızası tabii bu sofralarda e, birliğin, beraberliğin e, çok önemli bir e, sembolü bu iftar sofraları, Ramazan. Ramazan'ı daha anlamlı, değerli kılan çok e, farklı bir e, ritüel haline geliyor. Tabii burayı biz bir taraftan bunu yaparken bir taraftan da açıkçası e, bu işin hani deyim yerindeyse hem siyasi kimliğimiz nedeniyle de hem de bir, tabii ben bir Müslüman olarak aynı zamanda bir e, idareci olarak nasıl e, bu inancı paylaşayım paylaşmayayım her türlü sofraya e, icabet etmek, davete icabet etmek güzel ama özellikle Müslümanların çoğunlukta olduğu böyle bir ülkede, güzel bir ülkede bu sofraları herkesi buluşturup e, hani bir bakın birlikte rahmet var diyor. Şair diyor ki e, Abdurrahim Karakoç, e, sırattan incedir sevda köprüsü, beraber geçelim tut ellerimden. Hatta devamında e, gönüllerdeki birlik kalkandır dışa, aldırma yaza yele yağışa. Giden ilkbahara, gelecek kışa beraber göçelim tut ellerimden. Birleşmek üzeredir şafakta grup e, diyor. Yani hayatın her alanında birileriyle hemhal olmak önemli. Ben mesela bir Müslüman olarak hiç rahatsız olmuyorum. Bölgemde kiliseler var, gidiyorum. Ee, işte sinagoglar var, gidiyorum. Orada hatta şey yapıyorum. Ee, onların nikahlarını falan gerçekleştiriyor. Tabii Müslüman olarak da en güzel şekilde Ramazan'ın eda edilmesine bölgemde, bu imkanlarla bölgemin dışında katkıda sunu, katkı sunmaya çalışıyorum. Bu akşam da Ağrı'dayız. Ağrılı kardeşlerimiz, Ağrılı yurttaşlarımız bizi çok güzel ağırladılar. Ee, hepsinden Allah razı olsun. Çok keyifliyim. Yani sabah çok erken kalktım. Dün sahurda, biraz sahurdan sonra geç yattım. Sabah erken kalktık. Sabahtan beri koşturuyoruz. Ee, buraya da geldik. Bütün yorgunluğumuzu inanın şu son dakikalar aldı. Ee, hepsine çok teşekkür ediyorum.
Evet.
Cumhuriyet Halk, biraz sonra görüşeceksiniz. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı sevgili abim İbrahim Arslan'a e, ve bütün Ağrılı kardeşlerimden Allah razı olsun. Bir de beni çok mutlu eden bir şey oldu. Çok sayıda muhtarımız burada. Ee, muhtarlarımızın bu yoğun katılımı, biz üç senedir elli bin muhtarla bir teşviki mesaimiz var. Çeşitli vesilelerle. Onların da buraya gelmesi beni çok ziyadesiyle mutlu etti. Ee, şu anda iftar çadırımızı almadı e, insanları ama biraz da büyüttük burayı.
Evet.
İnşallah alnımızın akıyla bu akşam da çıkacağız.
Şu anda şu anda sayıda bin beş yüzü buldu.
Ben ekranları başında bizleri izleyen tüm yurttaşlarıma e, hayırlı iftarlar diliyorum. Saygılar sunuyorum. Sağ olun.
Evet. E, tabii e, biz yüzü kızaranlardanız. En azından buna da e, şahit etmiş oldunuz, şahitlik yapmış oldunuz burada. E, sağ olsun başkanım e, toparladı. Şimdi e, bir konum daha var. Onu da ev sahiplerine geleceğim ama bir konuğum daha var. O konuğum şöyle. E, biz Ramazan'ın başlangıcında bizi yalnız bırakmayın dedik. O da dedi ki ben sizi öyle bir yerde yanınızda olacağım ki şaşıracaksınız. Kim mi? Sayın Ayşe Sucu, e, gazeteci yazar. Hoş geldiniz efendim. Ayağınıza sağlık.
Hoş bulduk.
Yalnız bırakmadığınız için bizi.
Teşekkür ediyorum.
E, hemen duygu düşüncelerinizi alayım sıcağı sıcağına.
Sağ olun. Şimdi tabii bir Ankaralı olarak e, oradan saatler süren bir yolculuktan sonra önce İstanbul, İstanbul'dan